Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, gelen sorulardan bir tanesi şu. Efendim hocam, hadis inkarcıların arkasında namaz kılınır mı? Kardeşler, hadis inkarcıların hükmüyle ilgili alimler iki tane görüş serdetmişlerdir. Birincisi cehaleten hadisleri inkar edenler. İkincisi de bu işin ne olduğunu, hükmünün ne olduğunu bilerek inkar eden insanlar. Özellikle cehaleten hadis inkarının dinden bir parçayı inkar ettiği anlamına geldiğini bilmeyenler günahkar olarak kabul edilmişlerdir. Kafir olarak kabul edilmemişlerdir. Ancak hadisin din olduğu, dinin bize anlatımı olduğu, Kur'an ve sünnete göre Kur'an'ın bize açıklaması olduğunu bilen bir insan bunu bildiği halde inkar ederse bu insan kafir olmuştur. Bunun arkasında namaz kılınmaz. Efendim, hadislerin e, tamamını inkar eden mi yoksa bir tanesini inkar eden mi kafir olur? Bu da alimler arasında tartışılmış. E, baktım biraz internet aleminde e, Arap alimlerinin neler söylediğine baktım. Şöyle demişler, üç tane görüş aldım. Birincisi, men enkeral ehadîse sahihete es-thâbitete anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den sabit olmuş sahih olan bir hadisi inkar eden bir kimse muhdiun âthimun, hata, hatalı bir günahkar olur demişler. Birinci görüş. İkinci görüş, وَمَنْ غَلَى فَاِنْكَرَ جَمِيعَ الْاَحَادِيثِ الصَّحِيحَةِ, efendim kim hadislerin tamamını inkar ederse وَلَمْ يُؤْمِنْ, iman etmez, illa ancak derse ki bil Kur'an'ı, ben sadece Kur'an'a iman ederim derse fehuve kafirun, o kafir olmuştur. La tecuzu as-salatu vera'ehu, onun arkasında namaz kılmak caiz değildir denilmiştir. Bir de e, gözüme çarptı e, Bin Baz, Bin Baz rahimehullah, ona sorulmuş. E, denilmiş ki ledeyne raculun yunkirul mesihe deccale vel mehdi, e, Mehdi'nin, Deccal'in ve Mesih'in geçtiği hadisleri bu şekliyle inkar eden insanlar var ve aynı zamanda nüzul-i İsa, nüzul-i İsa'yı inkar eden kimse var. Bunun hükmü nedir? El cevabı demiş ki mislu azâ mislu hâzer raculi yekunu kafiran, bu şekilde olan kimse kafir olmuştur. لِأَنَّهُ اَنْكَرَ شَيْئًا ثَابِتًا عَنْ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit olan bir şeyi inkar etmiştir demiş. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.